Dün akşam Lütfi Elvan'ın özellikle rezervlerle ilgili attığı iki tane tweet çok ilginç buldum. Çünkü e, Sayın Bakan geldiğinden beri, altı Kasım sürecinden beri diyelim, ve bildiğiniz gibi altı Kasım'da Merkez Bankası Başkanı değişti. Arkasından iki gün sonra e, Sayın Albayrak istifa etti. Arkasından da Naci Ağbal ve Lütfi Elvan ikilisi ekonomi e, yönetme görevini üstlendiler diyelim. Ve o dönemden bu döneme de hep yapılan, e, alınan aksiyonlar, söylemler önceki dönemi artık eski bir dönemmiş gibi düşünüp yeni yeni e, inşa etmeye çalışılıyordu. Ama dün akşam e, özellikle muhalefet partilerinin bu rezervleri e, yaktık, rezervleri havaya attık gibi söylemleri karşısında e, Sayın Bakan da e, hem bunları kınadığını, üstüne üstlük bir de e, pandemi döneminin koşulları içinde zorunluluktan bazı rezerv yönetimine ilişkin aksiyonlar alındığını, bunun da normal olduğunu söyledi. Bu çok ilginç çünkü e, biz biliyoruz ki salgın zamanındaki aktif rasyosu gibi, zorunlu karşılıkların kredi büyümesine bağlanması gibi birçok heterodoks dediğimiz normalin dışında gerçekleşen uygulamalar vardı ve bu yeni yönetim bunların tamamını sildi sıfırdan. İşte sadeleşme, e, Merkez Bankası'nın e, sadece politika faizini, haftalık repoyu kullanması gibi bir takım önlemler alındı. E, Dolayısıyla e, algı şuydu, bizden önce bir yanlış yönetim söz konusuydu. Biz geldik, tamamen farklı bir durum söz konusu şu anda. Hatta bunun en büyük tezahürü de son e, Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın yaptığı açıklamalarda gelen bir soru üzerine önceki döneme biraz öykünen bir soruydu. Onun üzerine çok sert bir açıklaması vardı. E, dolayısıyla hani o tarafı tamamen sildiklerini ve yeni bir e, dünyaya başladıklarını düşünürken dünkü e, Lütfi Elvan'ın açıklaması bence e, bir oyun değişikliği ya da en azından bununla ilgili bir piyasada soru işareti yaratması açısından çok önemliydi. Bundan sonra her e, tweet, her açıklama, her söylenen daha dikkatle takip edilecektir diye tahmin ediyorum. E, tabii ki burada e, asıl işin zorluğu, güçlüğü Merkez Bankası'nın omuzlarında olacak. Çünkü biz öyle ya da böyle e, Sayın Ağbal'ın yaptığı açıklamalardan evet sıkı para politikası uygulanacak, faizler yüksek seyredecek, bunun gibi söylemler hem yazılı hem sözlü e, beyanatlar veriliyordu. Fakat bunlar verilirken bir taraftan da hafif hafif hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanları tarafından hem bazı sivil toplum örgütleri tarafından e, biraz çatlak sesler çıkmaya başlamıştı. Belki bu açıklamalar sonucunda bu çatlak sesler artıp Biz tekrar o bildik Türkiye resmine geri dönmek durumunda kalabiliriz. Bu üzücü olur. O bildik Türkiye resmi de ne? Reel sektörden ve e, hane halkından gelen baskılar sonucunda siyasetin Merkez Bankası'na tamam artık faizleri indir gibisinden, yani önceki e, ekonomi yönetiminin tekrardan o e, senaryoya dönme gibi bir risk söz konusu zaten bu riskin daha da arttığını söyleyebiliriz bu tweetlerle. Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın Bakan'ın neredeyse çok benzeri bir açıklama yaptı yeni. E, rezervlerin buharlaşması gibi bir şey söz konusu değil. Tamamen bunlar işte o anki ekonominin şartları içinde gerçekleşmiş bir durumdur diye. Bu çok ilginç. E, tabii ki e, şey bilmiyoruz, yani Türkiye'nin kurumsal kapasitesi bu anlamda düşük olduğu için biz önceki Merkez Bankası Başkanı'nın niçin görevden alındığını bilmiyoruz. Böyle bir açıklama hem Sayın Cumhurbaşkanı yapmadı. Zaten yapma gibi bir zorunluluğu da yok. Ama kulislerdeki senaryolardan bir tanesi neydi? İşte rezervlerde ciddi bir düşüş oldu. Sayın Cumhurbaşkanı bu düşüşün farkında değildi. Sonra kendisine bu bildirilince işte e, bu büyük kıyamet o zaman koptu gibisinden. Eğer bu senaryo gerçekse şu anda yapılan açıklamalardan şunu düşünebiliriz. Evet, bu senaryo gerçek ama o dönemde sonuçta e, bir A K P hükümetinin bakanı ya da Sayın Cumhurbaşkanı tarafından atanmış bir Merkez Bankası başkanının aldığı kararlar sonucunda bunlar oldu. Bu kadar da muhalefetten baskı gelirken biz kendi e, içimizden çıkan e, bu kararları bir şekilde biraz sahiplenmek durumundayız. Biraz o dönemde bizim dönemimizdir demek durumundayız gibi bir e, algı var. Öyle anlıyorum bu çıkışlardan. Çünkü bunlar tesadüf değil. Bir süredir bu devam eden şeyin bugüne Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından artık tezahürü olduğunu düşünüyorum. Bu çok önemli bir açıklama yalnız. Onu e, söylemekte fayda var. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönem gene ekonomik anlamda karışacaktır. Yani Türkiye o rahat nefes alabileceği, işte e, Sayın Ağbal'ın en azından başından beri söylediği o sadeleşme ve ekonominin gerçek dinamikleri sonucunda hareket etme mevzundan biraz yavaş yavaş yine uzaklaşmak durumunda kalacak gibi gözüküyor. Bu bir kırılma oluşturacak demek için erken, öyle öyle söyleyeyim. Bunun devamı izlenecektir. Ama böyle e, kalede bir gedik açıldı yine. Yani o altı Kasım'dan beri e, tam çok net bir savunma yapılıyordu. Ama bu son birkaç gündeki, mesela biz bunun benzerini o dediğim e, az önce e, hem e, Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı Cemil Ertem'in, hem Cumhurbaşkanı'nın kendisinin, hem de TOBB'un yaptığı açıklamalarda faize karşıyız, faiz çok yüksek gibi söylemler sonucunda hemen mesela ertesi hafta Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları, hatta bu dört tane e, sivil toplum kuruluşunun beraber yayınladığı bir bildiri var. E, o gedik orada açılmamıştı. Hemen orası kapatıldı. O çatlak ses. Ama şimdi bunun yine en yüksek tondan böyle bir açıklamanın gelmesi ve o dönemin bir takım politikalarının savunuluyor gibi algılanması bir risk oluşturacaktır. Çünkü burada kişilerden bağımsız bir kurumsal yapının güven vermemesi durumu söz konusu uluslararası arenada oradan bakıldığında. Dolayısıyla o güveni ancak böyle kişi isimleri üzerinden, ki Naci Ağbal'ın burada seçilmiş olmasının en temel sebeplerinden bir tanesi o güvenin tesis edilmesiydi. Onun için zaten böyle bazı şeyler pamuk ipliğine bağlıyken bu tarz çatlak sesler önemli işaretler olacaktır, risk oluşturuyor.